Muratpaşa Belediyesi emekli öğretmen, halk kültürü araştırmacısı, derlemeci ve karikatürist merhum Halit Önür anısına gece düzenledi. Gecede Önür'ün TRT repertuarına kazandırdığı 40'a yakın şarkıdan örnekler seslendirildi.
Antalya'da Muratpaşa Belediyesi'nin Teke yöresi kültürünü tanıtmak ve gelecek kuşaklara aktarmak için gerçekleştirdiği Ustaların İzinden serisi, halk kültürü araştırmacısı, derlemeci ve karikatürist merhum Halit Önür anısına düzenlenen geceyle başladı. Türkan Şoray Kültür Merkezi'ndeki geceye Başkan Uysal, eşi Ümran Uysal'la katılırken Halit Önür'ün memleketi Burdur Kuzköy'den hemşerileri de gecede yer aldı. Halit Önür'ün TRT repertuarına kazandırdığı 40'a yakın şarkıdan örneklerin seslendirildiği gecede ayrıca Tuncer Çetinkaya'nın hazırladığı bir belgeselin ilk gösterimi de yapıldı. Yeğeni Uğur Önür, ustam diye seslendiği ve 2 yıl önce kaybettiği amcasını minnetle andı.
İşte Halit Önür kimdir? Anadolu'da aslında böyle baktığımız zaman köyüne, ilçesine, iline yön vermiş, oraları aydınlatmış birçok insan var tabii.
Başkan Uysal da Önür'ün hayat yolculuğunun önemine değindi.
Bir köyden çıkan Halit Önür hocamızın muhteşem türküler derlerken aynı zamanda harika karikatürler ve resimler yapması ne kadar büyük ve önemliyse ya da o kuşağın temsilcilerinin, sanatçılarının, öncülerinin, öğretmenlerinin Orta Doğu'dan çıkan Türkiye'nin muasır uygarlık düzeyini yakalaması, bütün dünya kültürlerinin bir parçası haline gelebilmesi de o kadar önemlidir. Aynı hikayedir.
Kör bıçaklı usturası.